Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün en az kupalı karakterimi alacağım arkadaşlar. En az kupalı karakterim şanssız Juju. Yani direkt Juju. Kostümün adını da söyledim. Juju ile beraber arkadaşlar. Takım arkadaşım kim olursa arkadaşlar. Mesela diyelim üçlü bir moda girdim. Sıcak bölge. En çok kim öldürürse, yani kim şey alırsa. Ya anladınız siz işte. Öldürürse onun şeyinden bir karaktere dönüşeceğim. Onun enderliğinden. O zaman da başlayalım. Şimdi çift hesaplaşmaya girdim. Şimdi girdim arkadaşlar. Arayalım bir tane. Mesela arkadaşım kim oldu? Trunk. Destansı karakter. Hani şansa o da hareket etmiyor. 1360 1700. Ya bot oynuyor şimdi arkadaşlar. Kesinlikle. Bot oynadığına eminim. Kendi kendine ateş ediyor yani. Oldu be. Yok artık fake. Fake fake fake. Bu efsanevi karışımı sen yiyeceksin. Yiyemedi. Yiyemedi. Maalesef. 3 element bir anda. Oo. İyi oynadım ilk defa ya Juju'yla. GG'nin good game olduğunu öğrenen insanlar. Kazandık, kolaydı. Şimdi Trunk hangi karakter? Trunk seçmeliyim. Bir dakika. Ender kazandım dedim. Trunk ama Trunk destansı değil mi? Evet, destansı. Star yolundan çıkamıyor. Ha, çıktım. Ya neden Star yoluna giriyorsun? Heh. Destansı karakter olarak Emzi seçiyorum arkadaşlar.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet, hashtag here.
Şimdi takım arkadaşım gizemli. Gizemlilerden Dog'u seçeceğim arkadaşlar kesinlikle. Dog çok iyi. Bizim uçak buraya hediye bıraktı. Buraya bakan olursa bakacak. Gelecek oraya. Şimdi kalan takım sayısı 4. Herhalde birinci de biz olacağız. Hayır ya. Hadi. Evet. Aldı onu. Abi nereye gidiyorsun sen? Manyak. Benim korumam var bari.
I'm only here for the trophies.
Bir tanecik şey aldım yani enerji küpü.
Gotta get rid of that smell.
Hani böyle bir sürü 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 dolmuş olsaydı anlayacaktım. Hayatta kalabilirdi canı dolduğu için ama bunda imkansız yani. Ağla ağla öl öl öl. Ateş edeceğim sırf değil mi? Gıcıkla. Aa hayır. Süperim bitti değil mi? Bazen bir dakika bunu nasıl kazandık? İyi oynadı, iyi oynadı. Tebrikler. Dog'u seçiyorum şimdi arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Dog dog dog. Evet ve gelsin kralım. Facebook. Ben öylesine aldım ya. Bir dakika, bir sonraki soru. Aynen. Tamam öylesine aldım. Güzelmiş, iyiymiş. Sırf şeyi harcamak için aldım. Altını. O bir kaldı. Sonra savaş topu seçelim eğer güzel bir karakter gelirse. Savaş topuna uygun. İyi olur.
Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey anlatayım. İmparator YTB yazıyor. Herhalde sahtedir ya. Ama yine de bakarız. Arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl Stars YouTuber'ları kim? Benimki İmparator. Şimdi evet. Burada doğdu arkadaşı. Arkadaşım hayatını kaybetti. Bunları kırası mı geliyor ama? Bir tane düşmanın yanına girip ekstra hardını basıp onu alacağım hayatını. Hayır basma şunu yanlışlıkla. Oo, 4000 vurdu. Ekstra hardına bak sen. Hayır ya. Elim kaydığı için. Slipper yapma şunu, dur kalk. He saklanıyor. Ya neden saklanıyorsun? Allah aşkına. Çık şuradan. Sanki gizlenerek çok bir şey olacak. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Ben bu maçı atlayıp geliyorum. Zaten de bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Tebrikler. Ama bu karakter gizemli değil mi? Yine gizemli karakter seçeceğim. Bu sefer savaş topu. Hayır. Knockout. Ne seçsek gizemliden fake. Bakalım Knockout'ta fake iyi gidecek mi? Arkadaşlar sesim kötü gelebilir, özür dilerim. Şimdi onların yerine hemen ışınlanacağım fake.
Did someone hit me?
Ağlasınlar anlasınlar şimdi gelip bir şey uyduramadım devamını abi. Hadi ya yaparsınız siz. Evet yaparsınız. Teke tek. Teke tek vs gidiyor. Max alırsın, ağlamadı.
Şimdi uzağa ışınlanalım yine. Evet, aldım seni, aldım seni. Oldu. Ağlayın. Ne kadar beni almış olsalar da. Evet, son turumuz. Herkesin süperi var. Yok, yedik, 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 yedik. Herkesi aldım. Herkesi aldım derken hiç kimseyi alamadım zaten. Hadi be, alırsınız ya. Leon'u aldılar. Aldınız ikiniz umarım. Işınlanırsa sıkıntı çıkar. Işınlanacak. Evet, tur kazandım, maç bitti. Kaç kill almışım? En çok kill alan kim? Gizem. Ya yine mi gizemli? Neyse, gizemli gizemlidir abicim. Seçeceksin. Ender. Gizemliden bu tam Max mi seçecek? Yok. Mr. P'yi seçecek. Karta girek. Arkadaşlar bir de ben bunu anlattım mı anlatmadım mı bilmiyorum ama eğer diyelim arkadaşlar Mete adında biri bana böyle yorum yaptı. Bir görev verdi Brawl Stars'ta. Bana görevi yapmaya çalıştım diyelim. Yapamadım arkadaşlar. Yapamadığım zaman ona arkadaşlık isteği atıyorum. Böyle bir şey. Ona arkadaşlık isteği atıyorum. Aldık. Ona arkadaşlık isteği atıyorum. Ama yaparsam hiçbir şey olmuyor. Bana bir şey gelmiyor. Ama yapamazsam ona arkadaşlık isteği atıyorum. Ve 3 kişiyi seçeceğim. En imkansız görevine bakalım kimler verecek arkadaşlar. Ve son bir karakterle videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. En çok kim kiralamış bakamadım ben. Savaş günlüğü. Şimdi yıldız oyuncu olmuşum. Neyse ya. İkisi de gizemli yok. Trank destansı. Gizemliden bıktım. Son bir tane destansıyla destansı karakterle bitirelim videoyu. O da Frank olsun.
Hayır, Piper. Piper mı Frank mi? Bir kedi varmış, ona kadar saymış. 100'e kadar saymış. 0, 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Piper çıktı.
I'm sugar and spice.
Şimdi 1000 altın alalım. Ve Piper'la son maçımıza girelim. Bakalım arkadaşlar, en imkansız 3 görevi kim verecek? İsterse ekranda da gösteririm ismini görevi.
I'm sugar and spice.
Bakalım 3 kişiden kaç tanesini arkadaşlık isteği atacağım. Hayır ya. Bu arada arkadaşlar, kulüp kurmalı mıyım sizce yoksa kurmamalı mıyım? Siz karar verin. Evet. Keşke Piper'ı seçmeseydim. Aslında yenebiliriz. Bir o kadar vuramaz diyeceğim o keskin nişancı. Hadi. Yay. Aldık. Az önceki turu alamadık. Son tur. Çok dramatik söyledim. Son tur. Şöyle uzaktan uzaktan üstüne uç. Farklı yerden ateş et. Oo, yok artık, yanlışlıkla Rico'yu vurdum. Elim yanlışlıkla kaydığı için. Bakın mesela bu elimin avucu dokundu yanlışlıkla ekrana. Ya hayır. Turu kazandık be abi. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Öbür video 3 görevi bekliyorum. 5 like gelince öbür video atacağım. Görüşürüz. Bay bay.